Saplama makinesi oluyoruz. Görün. Hemen başlayalım. Botlara karşı savaşıyorum çünkü Nulls Brawl'da hiç arkadaşım yok. Bir klan kurdum. Klan kulüp demek. Bunu bilmeyen yoktur yani. Burada hemen saplama makinesi olduk. Mortis Green Arabcu, you have been testing? I am Green night. Ha tuttum. Bostancı da dayı, yemesin nanayı. E, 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 e. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu videoya on like gelsin lütfen. Bir dokuz like'ın üstüne falan zaten çıkmıyor. Benim eski kanalım vardı M T G F H bin iki yüz Pro diye, M T G F H diye. Arkadaşlar o çalındı. Ben de Bimcell aradığın destek diye bir şey kurdum. Ve şu an hepsini kesiyoruz. Evet. Saplama makinesi gücü. Arkadaşlar vallahi hiç gol atasım yok. Berabere de bitebilir. Şu an gol atmak istemiyorum. <laughs> Şöyle havalı şeyimizi de atarım. Arkadaşlar Nulls Brawl oynuyor musunuz? Oynuyorsanız kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübü bir da birazdan gösteririm. Şunları bir keseyim. Okey. Ha bu bizim saplama makinesi. Ha bu bizim saplama makinesi. Uzatmalara giriyoruz arkadaşlar. Uzatmalar. Şunları da keselim. Atmayacağım. Atmıyorum lan. Atmıyorum lan. Atmıyorum. Ananı öldük lan.
Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar kaç, kaç kilo aldığımıza bakalım. Oo, altmış beş kilo almışım. Şuş lan. <laughs> Neyse arkadaşlar kulübümü gösteriyorum hemen. Mleh diye bir kulüp. Gösteriyorum şöyle. Öldün çık. üç dakika olmuş. Nara. Biz bunlara bazuka ile saplarız oğlum. Bazuka. Arkadaşlar ben arada gol atacağım. Ama şimdi değil. Sırası değil. İşim gücüm var. Emmi burada adam öldürüyoruz. Betrayal. Hemen adamları keselim. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Para para para. Para para para. Para para para. Para para para. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Bibi ile saplama makinesi olalım mı söyleyeyim. Bir dahaki bölüm yarın veya haftaya cumartesi gelebilir. on like'a bağlı. on like gelirse. on like ne zaman gelirse o zaman. Ama bakın yavaş atın, bir saat bir saatte çekmiyorum onu, o videoyu da. Para para para. Ha, bu bizim saplama makinesi.
Arkadaşlar şu on saniye kala bom yapacağız. Para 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 para. Agalar her şey para olmuş lan. Şarkıda bile para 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 diyoruz. Kaç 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 kaç. Olay basım olay basım olay basım kaç kaç. Basım olay basım. Oo, bayağı öldürdük. Son beş saniye kala. Şu top şurada dursun. Aha, atıyoruz. Attım. Evet, öldün çık. <laughs> Bir milyon hasar vermişiz. Çüş. Oğlum bu ne? Ya kanka ya. Noobsunuz. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde Bibi ile oynayacağız. Bibi'nin kostümlerini hemen hazırlayalım. Gadadungude ya cengimengi hari shida dugada diyashan na nurana niroron. Arkadaşlar kanalıma katılmayı, kanal değil değil klan kulübüme katılmayı unutmayın. Hadi bye.